Bildiğiniz üzere köklenme dönemi bitkinin en fazla enerjiye ihtiyacı olduğu dönemlerden bir tanesi. O dönemde yaprak alanının küçük olması nedeniyle bitki gerekli enerjiyi üretemez. Dolayısıyla dışarıdan fosfor takviye etmekte yarar var. Fosfor kaynağı olarak Haifa MAP, Haifa MKP, Haifa Üre Fosfat, Polifit Drip, Polifit GG, Haifa Soluble ve Multifit damla sulama gübrelerinin magnezyum ve izelement katkılı 15-30-15 formülasyonu ile Polifit Fas marka damla sulama gübremizin 12-42-8 artı magnezyum artı izelement içeren formülasyonu tavsiye ediyoruz. Ayrıca bu dönemde organik materyallerden de destek almakta fayda var.